Henüz başaran olmadı. Kaynağın önündeki şu küçük kalbi görüyor musunuz?
Ama bu imkansız.
Ama böyle bir çözüm önerildiğine göre mutlaka bir yolu olmalı.
Evet var. Ben de kazanmanızı istiyorum ikinizin de.
Kalpler evinde Eni Mano.
Kalpler evinde Eni Mano.
Arkadaşlar, şimdi de şarkımızı daha güzel söyleyebilmek için küçük bir ses egzersizi yapmamız gerekiyor.
Elbette ihtiyacınız yok. Çünkü ikinizin de kalbindeki ışık henüz sönmedi. Ama bence biraz paylaşmaya ihtiyacınız var.
Çocuklarımızı biraz daha mutlu edebilmek, onların bu travmalarından kurtulmalarını sağlamak, onların yüzlerini güldürebilmek için bu deprem bölgesine turnelerimize devam ediyoruz çocuk oyunlarımızla. Bundan sonra da gelmeye devam edeceğiz inşallah.
Tiyatro çok güzeldi. Açıkçası ben çok beğendim. Diğer arkadaşlarıma da öneririm.